Evet arkadaşlar, Yiğit Mert Kuzenler Minecraft'ın ilk bölümündeyiz. Bugün size yeni başlayanlar için, yani yeni başlayanlar diyorum. İlk başta neyi yapacağınızı göstereceğiz. Hepinize iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar şuraya koyduk mu tahtayı, içinden kalas çıkar. Ondan sonra şöyle şöyle yaptık mı stick elde ederiz. Şuradan 4 tane stick'imizi elde ediyoruz arkadaşlar. 4 stick'imiz var. 4 stick. Alta bir tane koyarız. Üste 2 kalas koyduğumuzda tahta kılıç elde ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şekline göre diziyorum. Böyle çapa elde ediyorsunuz. Böyle de böyle kürek. Böyle. Böyle de balta elde ediyoruz arkadaşlar. Ve bir diğer konu var, yatak, meşale. Meşaleyi şöyle elde ediyoruz. Alta maden kazıp açabilirsiniz. Maden kazıp arayabilirsiniz kömür. Yok ya şöyle diyenleriniz de olacak büyük ihtimalle. Yok abi ben bu madende kömür falan bulamıyorum. O zaman size bir tane çözümümüz olacak. Önce fırını yapmayı göstereyim. Fırın olmadan kömür elde edemezsiniz ki. Tek madenden elde edebilirsiniz. O da varsa. Cobblestone'ları şöyle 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 yerleştirdiğimizde bize fırın açılıyor arkadaşlar. Fırında Dışarıdan ağaç arayalım. Evet. Şöyle. Şuradan alalım tahtayı. Kırdık ve bir tane odun diyorum. Neydi lan? Yiğit neydi onun adı?
Evet, tahta.
Evet. Gerisini Yiğit halledecek. Sana veriyoruz gerisini Yiğit.
Bazen gece olunca evimizi göremiyoruz. Onun için biz meşale yapıyoruz. Bir de şuraya uzun bir blokları yerleştirip uzun bir şey yaptık.
Kule yap.
Kule yaptık. Evimizi görelim diye. Şimdi evimize gidiyoruz.
Evet.
Şimdi tahtamız gerek, tahta gerek.
20.
Altı,
Hayır, onun üstte Yiğit.
tamam.
Atalım. Ve bunlar pişiyor. Kömür çıkıyor bunlar.
Sonra bir tane odun kömür yapacağız. Ama normal kömürle hiçbir farkı yok.
Evet. Yani evet, sadece at farkı var. Ondan sonra meşaleyi şöyle yapıyoruz. Crafting table'a girdik. Stick.
Bir tane stick alıyoruz.
Alta koyuyoruz.
Üste de bir tane kömürü koyduğumuz zaman 4 tane meşale çıkıyor.
4 meşale çıkıyor.
Şimdi size yatak yapmayı göstereceğiz.
Ama koyun bulmamız lazım. Ya da uyuyalım öyle gösterelim.
Evet. İlk önce uyuyalım be.
Evet, uyuyalım öyle gösterelim. Dur birazcık bekleyelim, evet.
Durun biraz bekleyelim. Bu arada et yiyelim biraz.
Evet, et yiyelim. Nasıl olsa çok lan. Kaçaklı.
Tavuğun eti zehirliymiş ama ne yapacağız artık? Doyuruyor.
Zombi eti etkisi yapıyor.
Ne yapacağız artık? Neyse normal et alırız biz de. Şu zombi etini bırakalım şuraya.
O zombi eti değil ki, o tavuk eti.
Şimdi normal etten yiyelim biraz da. Mis gibi. Şimdi yedik etimizi. Oh. Karnımız şişti ve uyuyalım. Yoksa zehirden geberip gideceğiz.
Al al al.
Hadi bakalım. Oh.
<laughs> Yatalım sana.
Uyuduk. Güzel bir uyku çektik şu an sayın seyirciler.
Ne sayın seyircileri, spiker misin lan?
<laughs> Şimdi koyun bulmaya çalışıyoruz. Koyun çok yakınlarda yok.
Ümit yapma.
Aa, bir tane önümüze çıktı salak.
Heh, bulduk.
Şanslıyız.
Geber.
Şanslı günümüzdeyiz. Ve hemen geberttik gördüğünüz gibi. Demir yapsanız silahlarınız daha etkili olur.
Demir değil abi bu, taş taş.
Ay işte taş, unuttum, neyse.
Demir de yaparız da demiri bulmaz. Ya madene inme zahmetini göstermiyoruz. Ne geliyor lan?
Baltayla az burun da alacağız koyuna. <laughs> Ve iki tane yünümüz oldu. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar beğendiyseniz abone olun kanalımıza.
Bunun gibi daha çok güzel.
3 tane yün aldık. Yiğit.
Hadi bakalım gidelim. Oh, çok yoruldum. Kesin sesini.
Ne olur susun. Video çekiyoruz şurada Duygu.
Şimdi evimiz meşaleyle kaplı. Çünkü zombiler falan veya creeper, enderman, ne bileyim işte zombiler falan gelirse veya örümcek gelirse onlardan uzak tutuyor.
Evet onları. Enderman miydi lan onun adı? Neyse. Onlardan evet.
En çok da Creeper'ı uzak tutmasını istedik. Çünkü Creeper emek düşmanı.
Aynen emek düşmanı. Evimizin yanına gelip patlıyor abi.
Ve sonra bitiyoruz. Şimdi fırın
Lan fırın değil lan, crafting table.
yok. Crafting table. Nerede yünlerimiz?
Onlar üstte. Altta da kalas. Evet. Ve yap.
Ta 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 ta. Ve bir yatağımız oluyor.
Meşaleyi göstermedik.
Meşaleyi gösterdik.
He gösterdik abi, evet. He chest'i de gösterelim hazır buradan.
Bugün Şimdi Mert chest'i gösterecek.
Evet, bana devretti Yiğit oyunu.
İyice bakın.
Chest'i de şöyle yapıyoruz. Ama arkadaşlar böyle bence fazla kalasınız varsa ikili ikili koyun. Çünkü
Daha büyük bir chest yapabilirsiniz.
evet, yani daha mantıklı olur.
Şimdi size örneğin göstereceğiz.
Evet.
Mesela şu.
Evet.
İkisini birleştirirsek öyle bir şey.
Lan ne oluyor lan? Nereye gitti bizim chest? Chest burada bizim.
Şöyle şimdi.
Şuraya koyalım değil mi?
Sonra da parçalayacağız çünkü bizim chest'imiz var.
Hatta aslında iki chest daha mantıklı değil mi?
Hadi neyse.
Evet, burada dursun.
Bugünlük bu kadar.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Arkadaşlar temel bilgileri... Dur bir dakika abi. Biz cam yapmayı öğrettik mi?
Hayır, onu unuttum.
He, camı gösterelim biz size. Bir de... Ha? Var mı? Ha. Kum yok ki, kum var 24 kum. Bir de ben yok diyorum. <laughs>
Şimdi neyle yapılacağını göreceksiniz.
Durun sesi açalım şöyle.
Mert arkadaşınız size gösterecek neyi yap. Bakalım.
İnşallah stick yaparız.
Stick yapmak çok kolay, size gösterdiğimiz gibi.
Belki crafting table da bilmeyen mi kaldı abi, neyse. Gösterdik mi biz crafting table'ı? Crafting table yapmak isterseniz 4 kalası böyle yan yana koyun. Arkadaşlar temel bilgileri öğrendiniz. Bir dahaki bölümde oynayacağız yani size fazla bir şey göster. Tamam canım. Size fazla bir şey göstermeyeceğiz. Şimdi stick.
Zaten temel bilgileri öğrendiğiniz için hayatta kalmanız daha kolaylaşacak. Ama ben size şöyle bir şey önereceğim. Kapı da yapalım.
Ha, kapı, evet, bir de kapı yapalım. Bunlar böyle pişe dursun. Bize size kapı yapımını gösterelim. Evet, böyle de kapı yapıyoruz arkadaşlar. Ve
Şimdi bir gösterdim mi?
neyleri? Bakın böyle cam çıkıyor piştiğinde.
Şimdi size bir tane de kapıyı göstereceğiz.
Gösterdik ki. Gösterdim ki ben ya.
Ha, çok güzel.
<laughs> Şöyle şöyle koyarsak kapı çıkıyor bize, tahta kapı.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Lütfen ölmeyiniz.
Ve tekrar söylüyorum. Kanalımızı sevdiyseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.